İki yıldır kimin arkasına saklandın? İki yıldır kimlerle fotoğraf çektirdin? İki yıldır fotoğraf çektirdikleriniz mi size aman bu olayı kapatın diye baskı kuruyorlar? Böyle bir haksızlığı, böyle bir adaletsizliği kimsenin duymasını ve yaşamasını asla istemem. Altı yaşındaki bir çocuğa sistematik tecavüz edildi bu ülkede. Günlerdir bekliyorum. Acaba bir ses verecek mi diye siyasal iktidar. Bir ses verecek mi? Konu parlamentoda dile getirildiğinde Aile Bakanı açıklama yapıyor. İki yıldır biz bu meseleyi biliyoruz diyor. İki yıldır. İki gün değil, iki ay değil. İki yıldır bu meseleyi biliyoruz diyor. İki yıldır bu meseleyi biliyorsunuz da iki yıldır ne yaptınız Allah aşkına? Ne yaptınız siz? Ya yüzünüze gözünüze dursun ya. Sistematik bir tecavüz var ve siz iki yıldır bunu biliyorsunuz ve gıkınız bile çıkmıyor. Bereket versin gazeteciler var bu ülkede. Olayı haber yaptılar da bizler de duyduk. Değerli arkadaşlarım, Adalet Bakanlığı'nın önündeyiz. Adaleti sağlayacak olan kurumun önündeyiz. Adalet Bakanlığı sessizliğini koruyor. Aile Bakanlığı'nın zaten ne yaptığını kimse bilmiyor. E bir de fotoroman var. Polislerin elini kolunu bağlamış durumdalar. Değerli arkadaşlarım, polislerimiz bu olayları bilmiyorlar mı? Kim onların önüne engel olarak çıkıyor? Kim onların görevlerini yapmasına engel oluyor? Savcılar hangi gerekçeyle bu dosyaları kapatıyorlar? Güçlerini kimden alıyorlar? altı yaşındaki bir evladımızın uğradığı bu haksızlık karşısında kimler suskunluğunu koruyor ve ısrarla koruyor suskunluğunu?
Değerli arkadaşlarım, buraya bu evladımızın, bu kızımızın sesi olmak için geldim. Adalet istiyor bu kız. Bu bizim evladımız, bizim kızımız. Buradan bu evladımıza, bu kızımıza seslenmek isterim. seksen dört milyon insan senin yüreğinle aynı acıyı paylaşıyor. Bu ülkenin sağcısı solcusu, inançlısı inançsızı, doğulusu batılısı, güneylisi kuzeylisi, kim olursa olsun bu haksızlık karşısında tahammül edemiyor ve öfkeleniyor. Ben onların öfkesini dile getirmek için buradayım zaten. Bizler hep birlikte bu haksızlığa karşı mücadele etmek zorundayız. Değerli arkadaşlarım, emin olun, emin olun, bu haksızlığa dayanamıyorum. Hepimizin evlatları var. Ve biz devletin görev yapmasını istiyoruz. Devletin nefes almasını istiyoruz. Devletin haksızlığa karşı tahammül etmemesini, gizlememesini, haksızlığın üzerine gitmesini istiyoruz. Adalet istiyoruz bu ülkede. Biz adaletsizlik karşısında susanın dilsiz şeytanları olduğu bir ülke olmak istemiyoruz. Artık siyasal iktidarın, polisin, savcının elini kolunu bağlamasını istemiyoruz. Haksızlık mücadelesi var. Haksızlıkla ilgili olan tablo bizim tahammül edeceğimiz bir tablo değil. Ülkenin bu kadar derdi varken, bu kadar büyük acılar yaşarken, siyasal iktidarın hala ve hala görevini yapmaması, devlet aygıtını çalıştırmaması tahammül edilecek bir durum değildir. Devletin nefes alması ve devletin kurumlarının çalışması lazım. Önündeki tek engel bu siyasi otoritedir. Açık ve net söylüyorum. Devleti yönetemiyorlar. Haksızlıkları sindirebiliyorlar.
Ne demek ya? Ne demek ya? İki yıldır biz bu meseleyi biliyoruz. Ne demek Allah aşkına ya? Ne demek? İki yıldır biz bu meseleyi biliyoruz. İki yıldır kimin arkasına saklandınız? İki yıldır kimlerle fotoğraf çektirdiniz? İki yıldır fotoğraf çektirdikleriniz mi size aman bu olayı kapatın diye baskı kuruyorlar? Devlet baskıların altında görev yapamaz. Devlet dediğiniz kuruma saygınlık kazandırmanız lazım. Adalet Bakanlığı'nın önüne gelme temel nedeni budur zaten. Adalet istiyoruz. Kızımız için de adalet istiyoruz. Evlatlarımız için de adalet istiyoruz. Teşekkür ederim değerli basın mensupları.
Hala ben havadayım zaten.
Abicim biraz geniş. Arkadaş Serkan. Evet. Geç abi.
Arkadaşlar biraz önü açalım, önü açalım biraz.
Kaldırın, kaldırın. Yürüyelim.
Açık açık.
Biraz geniş çalışalım. Arkadaşlar tek sırasınız, arkanızda kimse yok. Bilginiz olsun. Birer adım daha geri gelelim basın mensupları.
Abi biraz daha geniş ya. Hadi.
Arkadaşlar geriye biraz.
Abi biraz geri gelsin. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Oğlum gel geri. Biraz daha genişleyebilir miyiz arkadaşlar? Biraz daha geniş sakın.
Geniş gel. Geniş gel. Koraycığım biraz daha. Yürüyüş bak çok güzel.
Oğlum gel biraz geri. Tamam geldim geldim.
Arkadaşlar biraz daha geri, biraz daha geri.
Biraz daha çıkabiliriz kesin.
Şu cep telefonunu aç. Arkadaşlar, tamam. İstediğiniz bir şey. Bak şurada. Biraz daha geriye sar.
Gel dostum biraz daha geç. Abi açıklamaları benim merkez alırsınız olur mu?
Tamam kardeşim.
Kapıya doğru geldik arkadaşlar.
Açtı mı cihaz?
Dönüyoruz, dönüyoruz.
Yanda düğmesi var, aç cihazı. Sol tarafta beyaz bir düğme.
Evet. Geniş. Kapıya geldim.
Abi benim markaj alırsın.
Tam ortalı gel bak, tam ortalı. Doğrudur o.
Tam ortalı. Ortada şey var. Merkez alır.
Evet arkadaşlar.
Önümüzü açmam, açmamız lazım biraz.
Evet biliyoruz. Bekliyoruz efendim. Görüşülüyor. Bize haber verilecek.